Arzu Çimen'den şok hamle. Sinan Çimen gözyaşlarını tutamadı. Geçmişte aldığı kararlarla büyük pişmanlık yaşayan Arzu Çimen şimdi bambaşka bir yola girdi. Çocuklarını geride bırakarak Sinan Çimen'den ayrılan ve farklı bir hayat kurmaya çalışan Arzu şimdi geri dönmek için büyük bir mücadele başlattı. Çocuklarının velayetini almak isteyen Arzu Çimen Sinan'a dava açarak herkesi şoke etti. Ancak bu gelişme Sinan'ı derinden sarstı. Çocuklarını kaybetme korkusuyla sarsılan Sinan Çimen gözyaşlarını tutamadı. Arzu Çimen çocuklarımı geri alacağım dedi. İddialara göre Arzu Çimen avukatı aracılığıyla Sinan Çimen'e velayet davası açtı. Çocuklarının babalarının yanında mutlu olmadığını iddia eden Arzu, onların bir anne şefkatine ihtiyacı olduğunu belirterek mahkemeye başvurdu. Yakın çevresine yaptığı açıklamalarda anneler ve çocukları ayrılmamalı. Bu benim en büyük hatam oldu ama şimdi düzelteceğim. Çocuklarımı asla bırakmayacağım diyerek kararlılığını ortaya koydu. Ancak Arzu'nun bu hamlesi Sinan Çimen'i yıktı. Çocuklarına kendi elleriyle bakan Sinan, velayeti kaybetme korkusuyla duygusal anlar yaşadı. Sinan Çimen'in gözyaşları, güçlü ve dik duruşuyla tanınan Sinan Çimen bu kez duygularına engel olamadı. Yakın çevresinde çocuklarından kopma ihtimalinin onu mahvettiğini söyleyen Sinan, gözyaşları içinde şu sözleri dile getirdi. Ben çocuklarım için her şeyi yaptım. Bir baba olarak elimden geleni yapıyorum. Onları büyütmek, korumak benim görevim. Şimdi benden almaya çalışıyorlar. Bu acıya nasıl dayanacağım ben dedi. Sinan'ın duygusal sözleri herkesi derinden etkilemişti. Çocuklar ve babalarına sarıldı. Velayet davası açıldığında çocukların Sinan'ın yanında olduğu öğrenildi. Babalarının gözyaşlarına şahit olan minik yürekler Sinan'a sarılarak onu teselli etti. Dışarıdan çekilen görüntülerde Sinan'ın çocuklarıyla vakit geçirdiği ve onlara sımsıkı kucakladığı anlar görüldü. Bu duygusal anlar sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Pek çok kişi Sinan'ın çocuklarıyla olan güçlü bağını desteklerken bazıları da anneleriyle büyümeleri gerektiğini savundu. Peki mahkemeden ne karar çıkacak? Arzu Çimen çocuklarını geri alabilecek mi? Yoksa Sinan Çimen çocuklarının velayetini alacak? Bu dava iki taraf için de büyük bir sınav mı olacak? Gelişmeleri sizler için yakından takip etmeye devam edeceğiz. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.